on ikinci soru. Burak'ın tanesi dört liradan beş tane çikolata, tanesi üç liradan iki tane kalem alacak kadar parası vardır. O halde çikolatalar dört çarpı beşten yirmi, kalemler üç çarpı ikiden altı, topladığımızda yirmi altı T L'si varmış. Paralarından on altı tanesi bir liradır, geri kalanı da elli kuruştur. Demek ki bir T L'lik ve elli kuruşluk paraları var. Bunların on tanesi bir lira. on altı tane bir lira zaten on altı lira yapacaktır. Dolayısıyla yirmi altıdan on altı çıkarırsam on T L kalır. on T L elli kuruşlara böldüğümüzde yirmi tane elli kuruş var demektir. O halde paralarının toplamı otuz altı tane. Demiş ki Burak paralarını kumbaraya atıp rastgele bir para çektiğinde paranın elli kuruş gelme olasılığı kaçtır demiş. elli kuruşların sayısı yirmi, tamamı otuz altı tane. yirmi bölü otuz altı, dörde bölersek beş bölü dokuz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.